Yok, halledemedi ev işini. Ama ben de biraz fazla gittim herhalde üstüne. Ayıp etmemişimdir inşallah.
E konuşur halledersiniz canım, ne var? Ekip arkadaşlar arasında olmaz öyle kırgınlık, merak etme.
Ya aslında doğru söylüyorsun. Konuşmak lazım. Devriyeye çıktılar yemekten sonra. Belki sabaha konuşurum.
Ben sizde yemeklere gidilmiş, alacağınız olsun.
Bir dahakine beraber söz.
Tamam canım, görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Ne oldu devriye? Ektin mi yoksa? Aç aç polis.
Buyurun.
Pardon Cemal'e bakmıştım ben.
Cemal evde değil, devriyede.
Biliyorum. Yani aynı ekipteyiz de biz. Ben onun ışığını açık görünce. Affedersiniz ya, yani siz kimsiniz?
İsmim Sedef.
Ezgi.
Eşiyim ben Cemal'in. Nasıl yardımcı olabilirim?